Logomuhasebe.com tarafından hazırlanan bu eğitim videosunda Logo Go3 programında sarf fişi nasıl oluşturulur? Bugün bununla ilgili bir eğitim düzenleyeceğiz. Stok işlemleri bölümüne giriş yapıp buradan hareketlere tıklıyorum. Daha sonra alt bölümden diğer malzeme fişlerini seçiyorum. Ekranlarımız geldi. Alt kısımda sarf fişini seçiyorum ve sağ tık yapıp ekle diyorum. Burada fiş no bilgilerine girişini yapabilirim. Bu ekranda ilgili malzemeyi seçiyorum. Buradan malzeme B'yi seçiyorum. Ve miktar girişini yapıyorum. 100 adet yazıyorum. Ve kaydet diyorum. Logo Go3 programında sarf fişi bu şekilde oluşturuluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.